Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle şu ufaklığın bir bakım konusunu çekeceğiz. İşte tavşan nasıl bakılır, İşte neler yer, neler içer, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz işte tavşanlar tavşangiller familyasından olan bir memeli türü ve yavrularını 7 ile 20 gün arasında emziriyorlar. Ondan sonra saldım çayıra Mevlam kayıra yapıyorlar. Değil mi? Sen kaç günlüksün? Sen 2 haftalık falan varsın ya da değil mi? Yok, daha fazla galiba. Bu 3 haftalık, 3 veya 4 haftalık bir yavru ve tipi biraz daha değişik normal tavşanlara göre. Hani 4 tane, 3 tane daha kardeşi var. Ve onlara göre biraz daha tipi farklı. O yüzden bunu seçtim bugün getirmekle size. İlk başta bayağı yabaniler. Kaçıyorlar yani sizden. Ama yakalandıktan sonra genelde çok sakin duruyorlar. Tavşanlar zaten Okyanusya hariç bütün her yerde yaşayan canlılar. Hani tabii farklı türleri var. İşte Hollanda lop tavşanı var. Ankara'da çıkan Angora tavşanı var. İşte Yeni Zelanda tavşanı var. Himalaya tavşanı var. Bir de yaban tavşanları var. Türkiye'de de bulunan. Yani birçok farklı türleri var. Ben türlere girmeyeceğim. Genel bir bakım konusunu anlatacağım. Zaten ortalama hemen hemen hepsi aynı şekilde bakılıyorlar. Ortalama ömürlerine gelirsek de 8 ile 10 yıl arası değişiyor bu ufaklıkların. Şimdi beslenme konusuna gelelim. Beslenme konusunda bu canlılar tamamen otçul canlılar. Yani doğada işte tohum, bitki kökleri, işte bitkiler, havuç vesaire gibi veya mısır gibi şeyleri tüketiyorlar. Siz evinizde beslerken tabi hazır mamalardan alabilirsiniz. Pet shop'larda satılan. Mesela örnek olması açısından şöyle ben Goldfings'in bir maması vardı. Daha sonra yem vardı. Bu işte hamsterlarda da kullanılabiliyor. Guinea piglerde kullanılabiliyor. Bütün canlılarda kullanılabiliyor. Da içinde göstereyim. Yer misin? İçinde böyle farklı farklı yem türleri var. Mısırlar var işte. Arpa var. Çekirdek var. Pelet yem var. Keçi boynuzu var. Bayağı bir çeşit var içinde. Bakayım. O fıstık bile varmış içinde. Hadi ye bakalım. Yer misin? Sen az önce bayağı yedin bir şeyler ama bu tip çeşitli yemler var. Bunlardan alabilirsiniz.
Sonra şöyle mısır var mesela, kurutulmuş. Bu tip ürünleri de seviyor ama az önceki yemde mesela alırsanız onun içinde zaten mısır da var. Şöyle kurutulmuş meyveler var. Bunlardan alıp verebilirsiniz. İşte bunda elma, keçi boynuzu ve havuç varmış. Tabi havucu normal siz de kendiniz de verebilirsiniz ama havuç gibi şekerli ürünleri çok fazla vermemenizde fayda var. Şeker çünkü aşırısı pek iyi gelmiyor bu canlılara. Onun dışında saman verebilirsiniz. Samanı seviyorlar gerçekten ve saman hani eksik edilmemesi gerekenlerden bir tanesi bu canlılarda. Sürekli taze saman bulunması lazım kaplarında. Veya böyle yoncalar da alabilirsiniz. Kuru yonca. Ya bundan da koyalım bakalım. Biraz yiyecek mi? Yer misin? Kuru yonca. Bu da yine Euro Gold'un bir ürünü. Dediğim gibi bunlardan da alabilirsiniz. Diğer kemirgenlerde de kullanılabiliyor yine bu. İşte bunlara ek olarak yeşillikler, çimenler mesela taze çimen olabilir. Lahana yaprakları olabilir. Turp olabilir, dereotu olabilir, marul olabilir. Ama yavrularda bu yeşillikleri çok fazla vermemenizde fayda var. Çünkü kabızlık yapabiliyor bu canlılara. Değil mi? Yapıyor mu? İşte. Sen alıştın bugün bayağı bize, değil mi? Normalde bunlar bahçede salma olarak yaşıyor bizimkiler. Ve akşamları kafesine kendileri giriyorlar. Yer altında da bir yuvaları var. <laughs> Yuvalarında takılıyorlar. Bu ikinci parti yavrulardan bizim. 3 tane daha kardeşi var. Ama bunun tipi biraz daha değişik geldiği için bana bunu seçtim bugün. Şöyle sakallar yapalım. <laughs> Çok sakin. Onun dışında kafesinde oyuncak koyabilirsiniz. Hani bunlar sonuçta kemirgen. Kafeslerinde tahta oyuncaklar oluyor doğal. Onları kemirmesi için hem kemirme ihtiyacını karşılamak için hem de dişlerinin sivriltilmesi için onlardan kullanabilir bu canlılar. Veya kalsiyum taşları var yine kemirgenlerde kullanılan veya hamsterlarda kullanılan diyeyim. Yine onları da kafesine koyabilirsiniz. Kafes konusuna gelirsek de ne kadar büyük kafes yapabilirsiniz bahçede o kadar iyi bunlar için. Veya bir alan belirlersiniz, o alanda gezinirler. Ama evde bakacaksanız da en az bir odayı vermeniz gerekmekte. Hadi yesene ya. Yemeyecek misin? Kapalı balkonunuz varsa kapalı balkonunuzu verebilirsiniz. Tabii ona da bir yuva yapmanızda fayda var. Mesela şöyle bir bu kedi köpek taşıma kafesi. Böyle bir kafesi yuva haline getirebilirsiniz. İşte içine bir yastık koyarsınız. Veya dışkılaması için oraya tuvalet eğitimini verirseniz dışkılaması için altına kedi kumu koyabilirsiniz. Saman koyabilirsiniz altına. Veya şöyle taban malzemeleri var.
Bu böyle havlu kağıt gibi bir şey, değişik. Parça parça. Şöyle göstereyim. Böyle parça parça. Bunu koyabilirsiniz altına. Veya talaş koyabilirsiniz. Veya bizim yine Vera sürüngenin ürünü olan bu talaştan kullanabilirsiniz. Bunları kullanırsanız dışkısını yaptığı yeri belirler canlı. Ve dışkısını yaptığı yere sadece bir kap koyarsınız. O kabı temizleyip hani daha rahat bir şekilde bakabilirsiniz bunlara. Koku yapmaz o zaman hani dışkısı. Veya kedi kumu kullanıyorsanız da dış şeyin içine, kedi kumunun içine çok az bir kaşık bikarbonat atabilirsiniz. Onun da kokuyu aldığı söyleniyor biraz daha. Ama zaten dışkıları çok küçük gerçekten hep ve direkt kuru halde yapıyorlar. O yüzden koku yaptığını sanmıyorum ben ya evde. Hani rahatlıkla bakabilirsiniz. Tabii sağlam olarak bakacağınız zaman evde hani kabloları falan kenara ayırmanızda fayda var. Veya duvarların üstünden falan geçirmenizde fayda var. Çünkü sonuçta bunlar kemirgen canlılar. Özellikle gece aktif oldukları için geceleri siz uyurken çok güzel kemirme işlemini yapabilirler. Değil mi? Senin gözlerin kapanıyor ya. Tüylerinden. Yani küçük kafesler alıp sadece işte bunun boyutunda kafes alıp bütün gün onunla bakarsanız hani çok tavsiye etmiyorum ama öyle bakacaksanız da ya almayın ya da kafesinden en az 1-2 saat güne çıkartıp hani aktif şekilde oynamanız gerekir. Çünkü bunlar sosyal canlılar. O yüzden bence biraz daha büyük bir yer yapmanızda veya odayı ayırmanızda fayda var. Veya evin içinde komple işte yani. Artık her neyse. Yine taban malzemesi olarak da hani karton, gazete veya kağıt havlu gibi ürünler de kullanabilirsiniz. O da ekstra olsun. Su ihtiyaçlarına gelirsek de şöyle yavrular için mesela böyle bir bildiği mataralar var. Bunlar yine hamsterlarda da kullanılabiliyor. Tavşanlar için biraz daha büyükleri de var bunun. Ama bu yavru bir tavşan olduğu için bu boyutta bir şey edecektir buna. Zaten buna alışıyorlar kolaylıkla bundan su içmeye. Hani normal su kabı da koyabilirsiniz belki ama su kabını dökme riski olacak. Veya üstüne içine girip kendini ıslatma riski olacak. Islatırsa kendini üşüyebilir. O yüzden bence şöyle bir şey asıp işte kafesine asarsanız bunu içine veya dışına bir şekilde orada öğrenir. Girip oradan istediği zaman su ihtiyacı oluştuğu zaman gidip içebilir. Sıcaklık olarak normal bir ev sıcaklığı yeterli olacaktır bunlara gayet. Zaten doğasında işte dışarıda yaşayan canlılar. Bizde mesela yaz kış dışarıda yaşıyorlar bahçede. Kendi kazdıkları bir tünel var. Tünelin ucu bile gözükmüyor, hatta bayağı büyük bir tünel muhtemelen. Tünel var. Tünele giriyorlar ve o şekilde orada yaşıyorlar. Bildikleri, hani kendi ısılarından oluşturabildikleri için onlar açısından pek sıkıntı olmuyor soğuk havalar. O yüzden sizde kapalı bir balkon varsa orada da bakabilirsiniz. Biraz serin bir olsun normalden. Cinsiyet ayrımına şuradaki organından bakılıyor ama bilmiyorum şimdi bizi görebilir miyiz? Çok da yavru olduğu için zorlamak istemiyorum. Bakayım. Hop. Tırman ama tamam. Dur bakalım. Dur.
Şurada bir organı var arkadaşlar. Organ çıkıntı şeklindeyse pipi oluyor yani. <laughs> Çıkıntı şeklindeyse erkek, girinti şeklindeyse dişi oluyor. Dur bakayım ya bir. Bir bakalım azıcık ya. Ne olacak dur. Bebeksin sen daha, bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar, bilmiyorum kamerada gözüküyor mu şu an ama şuradaki bu mesela dişi gözüküyor. Ha, bunu tam emin değilim ama hani baktığım kaynaklardan bu şekilde gördüm. Buradan dişi olarak gözüküyor. Yine siz detaylı araştırabilirsiniz bunun için. Biraz yonca yeseydin ya. Nereye gidiyorsun? Dur. Sosyallik olarak zaten birlikte yaşayan canlılar gayet. Ama bazen yuvada iki erkek istemeyebilirler. Hani iki erkekten bir tanesi üstün gelirse diğer erkeği öldürebiliyor. Maalesef ki. Oo, ne güzel yedin. O yüzden hani zaten evde baktığınızda muhtemelen ya tek bakacaksınızdır ya iki tane bakacaksınızdır. Tabii iki tane bakarsanız üremeleri olacak. Ürerse de ya sahiplendirebilirsiniz. Yani ya da satabilirsiniz diyeyim artık yani. İnsanlara ve çocuklara karşı da hamsterlardan bence daha iyi dostlar. Çünkü hamsterlar biraz daha ısırabiliyor insana. Ama bunlarda hiçbir ısırma yaşamadık. Bugün bütün gün Pars'ın elindeydi mesela ama hiçbir şekilde ısırmadı. Ama hamsterlar biraz o konuda canavar olabiliyor. Yiyor musun? Sevdin mi yoncayı? Ye ye bakalım. Kuru yonca ilk defa yiyorsun galiba sen. Bunu yer misin? Kesmedi. <laughs> Kesmedi. Fıstık var. Mesela elimle besliyorum ama hiç canımı acıtacak gibi gelmiyor. Çünkü sadece yeme odaklı zaten. Elinizi ısıracak bir hayvan değil. Üretimine gelirsek aslında üretimi oldukça basit. Zaten bir dişi bir erkeğiniz varsa 4-5 aydan sonra erişkin boyuta giriyorlar. Dişiler 40-50 gün bir gebelik süresi sürüyor. Senede 3-4 kez yavru verebiliyorlar. Genelde ilkbaharda başlıyor bunlar. Mesela bizim şu an ikinci batım yavrulardan bu. Tek seferde de işte 10'a kadar yavru veriyor. Hatta türlerine göre 20'ye kadar kaynaklarda okudum ben. Bizimkiler iki partide 4-4 verdi. Dediğim gibi bunlar değişebiliyor canlının durumuna, canlının yaşına göre. O yüzden onlar farklı konular. Yavruları ise anneler işte kimi kaynakta 7 gün bakıyor deniliyor. Kimi kaynakta 20 gün bakılıyor deniliyor. Ama belli bir süre sonra anneler maalesef yavrulara bakmıyor. O yüzden sizin bakmanız gerekiyor daha çok. Ne yiyorsun sen? Al yoncayı. Yani bu şekilde büyütürseniz hani üretimde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ne yapıyorsun ya? Temizliyor musun? Kendini mi temizliyorsun? Ye bakalım.
Yani bakım olarak arkadaşlar bu şekilde. Aklıma gelmeyen başka bir şey varsa alta yoruma yazabilirsiniz siz de. Yani çok tecrübeli olduğum bir konu değil ama babam bakıyor bunlara daha çok. Hani bir senedir, 1,5 senedir bizlerle, öyle söyleyeyim size. Az çok tecrübe sahibi olduk diyelim. Yine de yanlış söylediğim konular da olabilir veya hani eksik söylediğim yanlar olabilir. Onlar varsa da yoruma yazabilirsiniz aşağıya. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.